Getir parayı ticaret yapalım dedik, dinlemedin. Telefonları bile açmadın.
Doğru söylüyorsun abi. Orada bir amatörlük yaptık.
Sen yat kalk. Kolyeyi çizdirmediğine dua et.
Diye.
Az siktir lan. Biz düğmeci miyiz pezevenk? Sana müstahaktır oğlum. Adamın parasını gece kulüplerinde karılarla yedin. Ha? Her Tayfun Bey diyene bastın yüz doları, bastın yüz doları. Sonra gördün eşeğin büllüğünü. Doları. Sonra gördün eşeğin büllüğünü.
Ya. Herif müteahhit abi. Boru işi yapıyor.
Ne borusu lan?
<laughs> Abi senin de aklın fikrin boruda ya. Vallahi yanında eğilmeye korkuyorum bize de döşeyeceğim boruyu diye.
Az siktir lan. Biz düğmeci miyiz pezevenk?
Diye.
Az siktir lan. Biz düğmeci miyiz pezevenk?
Ne haber?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır. Ne yaptın lan? Güzel kurpiyer aldın mı içeriye yoksa eskisi gibi Jurassic Park mı?
Ne parkı dayı?
Neyse, kumar hızlı mı kumar? İçeride kafa açacak kimse yoktur inşallah.
İçerisi çok güzel, Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
Ekrem mi? Gene paranın üstüne yatacak. Uygulama olmaz değil mi? Üzerimde emanet var.
Sen dalgana bak, bunları düşünme.
Bana bak, maziyi çabuk unutmuşsun. Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Fazla açılma Sabri, boğarlar adamı.
Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş. İyi oyunlar.
O Tayfun ibnesine de söyle bir arabana görünsün.
Yavşak. Safi rüzgar. Ulan o ter kokunla sana hangi karı yanaşır be ha? Doları. Sonra gördün eşeğin büllüğünü.
Beyler rahmetlinikin cebi çalıyor.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Sırrı arıyor abi. Sırrı kim ya?
Götümüze on sekizlik inşaat çivisini çaktığı zaman anlarsın kim olduğunu. Beş dakika sonra mutfak kapısından çıkacağız.
Tamam abi. Oyunun parası da yukarıda kaldı, onu kurtarsaydık abi.
Sen götü kurtar, para kolay.
Doğru söylüyorsun abi.
Bırak kanallar açık kalsın. Böyle...
Pardon, çok özür dilerim.
Bırak kanallar açık kalsın. Böyle delikanlıya pamuk mu tıkanır?
Sabri abi, keşke pamukları monte etseydin.
Bırak kanallar açık.
Sabri abi, keşke pamuk...
Hı. Lan oyna, gülünür bu. Bırak kanallar açık kalsın.
Ya yapmayın. Çıkar mısın dışarı?
Böyle delikanlıya pamuk mu tıkanır? Ben Ekrem abimin bokunu yerim, bokunu.
Zaten orada her şeyi bekledim abi. Hüseyin yanımda bir lavuğu doğradı, aklım gitti.
Hüseyin bu. Kesmesini iyi bilir. Keser döner, sap döner. Ama gün gelir hesap döner. <laughs>
E ne yapacağız abi?
Ne mi yapacağız? Ulan sanki elli tane silahlı adamımız var da çatışmaya gireceğiz. Sen karılarla parayı ye ama Sabri abinin kuşunu düşünme. Ulan telefon açarız, işim var. Haber göndeririz, işim var. Ulan işim varsa vergi levhan nerede? Ayıbi ne? He? He?
Oho, ben neredeyim sen neredesin be abi? Ben Tayfun'un boğazının derdindeyim, sen Sabri'nin viyadüğündesin.
Doları. Sonra gördün eşeğin büllüğünü.
Diye.
Az siktir lan. Biz düğmeci miyiz pezevenk?